Selam size roman camiasının en kralları, müzik camiasının en büyükleri, Mozart'ın kankaları. <laughs>
Organizatör bozuntusu. Gene yıkama yağlamayla girdiğine göre kesin bir işin düşmüştür bize.
Şahane bir iş var Yunus Baba.
Gene şahane kazıklayacağım bizi.
Aa, ayıp ediyorsun Yunus Baba. Dün gece bir yanlış anlama oldu Yunus Baba. Bu iş başka. Meyhane işi. 600 milyon verecekler gecede. Hep beraber çalacağız.
Biz artık pembelerle işe mişe çıkmayız. Tövbeler olsun.
Asıl biz taş kaynatırız da sizden bir daha işe çıkmayız.
Hoş. Geberin acınızdan. Aç karın, yüksek nalın, salın Selim'im salın.
Sen kendi derdine yan Yunus Bey. Ben bu bestemi satayım, kazanacağım sipariyle sülaleni alırım be.
Beste mi yaptın lan sen?
Ne sandın?
Oku bakayım şu besteni. Şşt, zübillet.
Ya bırak.
Beste okunacak ha.
Azıcık stop dur güzel, naz etmeden bana gel. Aşkının ızdırabından oldum metroseksüel.
Ulan Allah canını almasın be. Beste dediğim bu muydu? Tiskindim ulan kusacağım be.
Bununla sen Eurovision'a bile katılırsın Şipşak.